Belki de birçok izleyicimizin size başta soracağımı düşündüğü soruyu sadece dostunuz olarak, sizi seven bir insan olarak sonda sormak istiyorum.
Sağ olun, var olun.
Bu sayede de sizi can kulağıyla dinlemiş oldum. Efendim, ee, Mahdumeniz Küçük Hanım'ın e, bir trafik cezası almasına neden olan bir olay oldu ve bu konuda tabii ki babası olarak siz de herhalde sosyal medyada saldırıya uğruyorsunuz. Eee...
Ya zaten başına ben eklenmesem haber değeri yok.
Yok, kızlarımız göz bebeğimiz. Tabii ki ama bu konuda bir açıklama yapmak ister misiniz diye size sormak istiyorum.
Yani açıklama şöyle, tabii yapılan bir yanlış. Ee, efendim şeysiz geçmek, e, efendim izinsiz geçmek, yanlış yerden dönmek, U dönüşü öde yüz kırk bin kadar bir, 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 yüz otuz dokuz mu ne bilmem şey ödedi tabii, cezayı ödemez mi?
Bir cezada da ödedi galiba değil mi efendim? Evet, yüz otuz küsür bir şeydi. yüz otuz sekiz mi öyle bir şey? Evet.
Cezayı da ödemişler. Şimdi bu çakar meselesi, yani dokuz herhalde en az dokuz senelik evli.
Çakar meselesi nereden çıktı?
Üç tane torunum var.
Maşallah.
Ee, e, kız yavrularım var. Şimdi e, bu yavrumuz e, bir yanlış yapmış, tamam. Buna bir ceza da takdir edilmiş. Bu da tamam. Devletin cezasına zaten saygımız sonsuz. E, buna bir şey diyecek halimiz yok. E, o da yanlış yapmış, yapmamalıydı vesaireydi. Çakar meselesi, eşi zaten e, ticaret adamı, yani işte tekneler yapıyor vesaire. Avrupa'ya işte e, ne bileyim Almanya'da fuarlara, işte Dubai'de fuarlara katılıyor, tekne imali var vesairesi var. Ben işlerini güçlerini hakikaten bilmiyorum. Yani maddi kazançlarını gene bilmiyorum.
Bu çakar alması sizin sayenizde olan bir şey değil, değil mi?
Benimle de bir alakalı bir şey değil.
Yok, sizin sayenizde değil.
Yani yani çakar meselesi de vesairesi de, yani eşi olan e, eşinin aracıymış zaten. Ondan sonra araç otuz sekiz milyonlardan başlatıldı. Yok mu artırana girildi. Yani halbuki elektrikliymiş. Şimdi ben öğreniyorum. Ben elektrikli olan olmayanı da fark edeceğim edemem. Elektrikliymiş. Fatih Bey <laughs> yani kendisi koleksiyonu var. Araba cip koleksiyonu ama e, hemen orada otuz sekiz milyon, yirmi milyon ya zaten elektrikli.
yüz otuz sekiz mi?
Yok otuz sekiz milyon demişti. Halbuki işte on iki milyonmuş. on iki milyon çok para mı? Çok para. Ben e, ben neye biliyorum? Yani ben bir minibüse biliyorum. Ayağımı uzatmak için de önüme bir şey koymuşum.
Biliyorum.
Yıllardır o, o minibüsten tamam iki üç senede bir değiştirsem de aynı minibüs bir milyon, bir buçuk milyona eski minibüsü satılığa koydum. Satamıyorum şu anda. Bir buçuk milyona bile alıcısı olmayan bir minibüste ben ömrümü e, bütün Türkiye'yi gezdim. O arabayla geziyorum dağ taş. Yani benim durumum başka. Allah herkesi yaratmış, rızkını ayrı yaratmış. Kardeşi kardeş yaratmış, rızkını ayrı yaratmış. Şimdi onun eşi zengin olabilir. E, zekat çok verir. İyi biliyorum. Yani kat, Kat kat zekatını verir.
Sever misiniz damadınızı?
Arabadan zekat yok diyorum. Olsun diyor, olur mu diyor. Araba bu diyor. Onların da zekatını verir. Hani bindiğin arabanın zekatı yok diyorum. Bunlar arabanın da zekatını verir. Şunun da zekatını verir. Yani cömert bir şey, fakirlere faydalı. Ha şimdi ben burada o evli bir kızın bu şeyine ama cübbeli. Burada tabii abartılan ne? Pazartesi günü bunu biri çekmiş. Tam perşembe Apo'nun şeyi açıklanacağı dakikada açıklanması ve Demli, ismini şu anda vermeyeyim, ismi ben de biliyorum, size söyleyebilirim. Demli bir gazetecinin elli altmış tweet atarak bir saat içinde kızımın telefonuna da ulaşarak E, demli bir gazetecinin çıkarttığı, ihdas ettiği ve bütün milleti galeyana getirdiği ve APO'nun ilanını, Türkiye'nin gündemini değiştirdiği. Ben o yok ya öyle şey olur mu dedim, Türkiye'nin gündemi nasıl değişecek, APO'nun meselesi var diyorum. E, hayati mesele diyorum. beş milyonu geçmiş. E, efendim şey, Dubai'de şu kadar, Fransa'da bu kadar. Uluslararası haberler. E, burada FETÖ parmağı olmadan bu o kadar uluslararası işi FETÖ FETÖ'ye aittir. Avrupa Birliği falan, Almanya'da yüzde yedi bilmem nerede yüzde. Böyle oran rakam rakam getirdiler. Ya şok oldum ya. Burada yanlış var. Burada bir ceza olması lazım. Ceza verilmiş, ceza kesilmiş. E, ama e, bir hakaretler, seni tam da yirmi sekiz Şubat, tam da başörtü meselesi, yani bir başörtülünün, başörtülünün, ben çarşaf giysin isterim tabii, başörtüsü beni kesmez. Ben başörtülü olmasından da memnun değilim. Cicili bicili başörtü takmayı da ben caiz görmüyorum. Benim fetvalarım ortada, benim kızım diye ben kimseye hatır etmem. Ama tabii onlar başörtüyü de hazmedemiyor. Sizi AK Parti zenginleri, sizi başörtülüler, bir hakaretler, şurada görürsek öldüreceğiz, burada görürsek keseceğiz, asacağız. Beş binden fazla tehdit. Tehdit, e, torunlar sekiz yaşında, büyük torun dokuz yaşına girecek, çocuklar daha arabaya binecek halleri kalmamış. Yani bu böyle olmamalı, böyle bir linç. Bu istediğin şekilde yapıcı tenkitler olur. Bu ne lüks, bu ne şey, ya biraz mütevazı yaşayın kardeşim efendim. Bunlar denebilir, bunlar kabul edilebilir. Benim de makul gördüğüm tenkitlerdir. Ama yani sövmek, saymak, keseceğiz, asacağız. Yani mecliste e, bir C H P milletvekilinin çıkıp AK Parti'ye bağlamak, hükümete bağlanması, o ne alakası var yani şimdi bunlar ne alakası var? Ondan sonra biz geldiğimiz zaman şöyle yapacağız. O cübbeli din istismarcısı, cübbeli din istismarcısı. Yani şimdi bu olayın cübbeli din istismarcısının nereden geldi bu meclise? Yani bu haddini aştı. Haddini aşan her şey zıttına inkılap eder. Zaten bu kafadan dolayı iktidar olamıyorlar kendileri. İnsanlara bu şekil özel hayatlara müdahale ve saldırı, ceza verilir. Başka ceza müeyyideleri varsa orada ifadeler alınır. Bunlar her şey normal ama herkes gibi olmalı yani. Herkes ne yapılıyorsa aynı muamele olmalı.
Sayın Hocam.
Başına cübbeli konunduktan sonrası bu kadar sövme ve hakaret ve tehdit hak edilmiyor yani.
Tabii ondan sonra zaten.
E tabi hakkımızı helal etmiyoruz bu sövenlere, sövenlere, sayanlara. E, meşru tenkitlere açığız. Onlara bir şey demiyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Biz